Evet. Hadi bakalım. Uşaklar, hadi uşaklar. Maça girelim ve atalım golleri. Kamerun. Ver onu bana. Ver onu. Ver oğlum hadi. Bekle, orta yapacağım. Adamsın lan. Sing adamsın. Hadi. Hadi hadi. Hadi be. Aynen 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 çek. Kırmızı. Me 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 adım me. Bım bım bım. Şut. Hadi olmadı. Kanalımıza like ve abone olun. Diğer arkadaşımızın kuşumuzu şeyi koyacağım. İşte etkinlikte söyleyeceğim. Yoruma söyleyeceğim işte. Öf. Helalsin be. 10 kişiyiz lan. Hadi. Hadi ya. Gol. Gol kim attı? Motep attı. Motep. Adamsın lan. Gol var gol. İneceğim lan şut. Şut atacağım. Şak. Attı gol mü gol? Gol. Gol abi. Gol işte bu. İşte gol. Böyle abi böyle yapacaksınız. İki tane, üç tane kanal koyacağım bakalım, abone olun ona. Abone olun. Size Ronaldo çıksın. Ronaldo. Bitti. İlk yarı. Reklam reklam reklam.
Bembe bembe. Bembe bembe. Hadi. Orta oğlum. Ya ortaya bak ya. Benim hatam. Mikoji, Mikoji. Dilboci yaptım. Bekle, Wilton gibi yapacağım. Wilton. Kardeşim gitsene, video yapıyorum. <laughs> Video yapıyorum. Sesim ağır geliyordu. Hadi.
Bakın sen video yapıyorsun.
Evet. Kardeşim Nisa senin kanalın da var değil mi?
Yok.
Var Nisa, var ya.
Nerede?
Kanal var. İsmi Nisa Singir. Ona da abone olun ha.
Ha.
Bir tane de 4 tane kanal olacak galiba.
Ama ben de çok.
Oy gol 5-0. 5-0 Kamino.
Sen çok yaptın, ben çok yapmadım.
Tamam. Onu da yaptım. Başka?
Yani ben video yapıyorum.
Yoruma yazacağım onları. Hem yoruma yazacağım. Kışkırtma videosu. Gelecek mi? Gelecekse 15.000 like gelsin. Ay yok, istiyorsanız yoruma yazın.
Bak Metin sesini kıs. Elinden alırım. Sesini kıs, ondan sonra oyna.
Bitti mi? Bitti. 5-0. 5.
O değil, o değil.
Türkiye nerede? Türkiye. İsrail, İsrail.
Kapalı.
İsrail.
Bak sesin buradan kısıyor. Şurada. Şurada. Şuradan kıs. Bak dur. Nereden kısıyor?
Onu içeri yandan
Like atın.
Al. Al onu al. Al. Ne yapıyorsun öyle, zıplıyor mu?
Acı öyle acı. Manyak da. Kimsiz değil bu. Vur vur vur. Vur bitti.
Turan.
Yeter da yeter. Hesap terbiyeli, hesap akıllı.
İyi, ısıracaktı. Tamam, benimle konuşma. Ben de yapmayacaksın bir daha. Sinekleri de sen öldürmeyeceksin. Ben öldüreceğim, okey?
Gel bir saatten sonra hesap başlıyor zaten.
Ne?
Bir saatten sonra hesap başlıyor.
Ne baş?
Hadi be. Az.
Bilmiyorum.
Spy kulti attı. Spy kulti, spy kulti attı.
Offside, offside, offside. Bu ellerle.
Virüsten insanlar ölmedi, iyileşmiyor, siz bunu abartıyor musun diyorlar. Tabii yanlış söylüyorlar. Hiçbir virüs daha önce konuştuk. Burada böyle bir şey gördünüz mü? Binlerce insan öldü. Yok. Yanlış bir şey yapıyorlar. Türkiye çok güzel. Şu an rakam, toplam vaka sayısı 98.600. Yeni vaka sayısı 3000 civarında ve toplam ölüm sayısı 2176 ve yeni vefat edenler, ailelerine de başsağlığı diliyoruz. 117 bugün itibariyle. Türkiye'nin testi 750 bin, Amerika'nın testi 4,2 milyon test yapmış. Popülasyona böldüğümüzde Türkiye popülasyona göre 8,9 insan yapıyor, Amerika ise 10 milyon. Yani Türkiye çok güzel bir şekilde gidiyor. Bunu da analım. Bu şeyle bu ülkeyi bırakıyoruz gidiyoruz. Anlatabildim mi? İnşallah bu tarafa doğru gidiyor. Buyurun Ahmet Bey. Hocam artık Türkiye'de Mayıs sonu, Haziran başı itibariyle hayatın yavaş yavaş
Gol, gol geliyor, gol. Selçuk gibi yaptım ortasını. Hadi savunma uzaklaştırdı ya. İsrail bittin oğlum İsrail. Hadi ya. Kaleci de fena ya abi, fena ya. İşte gol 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 gol. Gol 55. dakika. İkinci gol böyle atsın. Hadi Pedri'den yandan dışarıya. Aa, gol oluyordu ya. Şans 1-0.
Açsınlar, ölenler ölsün, kalanlar da bizim olsun. Allah ben
Ne diyoruz bakalım olacak mı? İçimden demiştim ki söylemedim ben. 2-0 dedim ya Türkiye. Türkiye alır dedim de 2-0 olmuyor abi ya. Belki 2-0 geliyor. Vur, vur abi vur vur. Ya ama ya Tuncay.
Valla çocuklara gelmez, bana gelir ama Allah da bana şey etmiyor.
Tuncay. Hadi be.
Allah da bana şey etmiyor.
Evet.
Üf.